Icardi ile alakalı geçtiğimiz Bodo maçında menajeri İstanbul'a geldi maçı izlemeye. E, bu esnada kulüple bazı ve hatta Icardi ile de bazı temaslar kurdu Pino. Oyuncunun Galatasaray'daki düşüncesini tekrar öğrenmek istiyor yüz yüzeyken. Çünkü mutlak telefonda konuşuyorlar, ediyorlar, hani sözleşmesi bitmek üzere. Pino çok akıllıca bir hareket yapıyor ve şu anda Galatasaray'ın tabii resmi anlamda Icardi'ye sözleşme uzatma teklifi yapılmadı. Sayın Dursun Özbek e, en azından bir Icardi'nin gidişatını görelim, ondan sonrasında pazarlık yapalım demişti. E, Galatasaray'ın düşüncesi Icardi'nin kazandığı maaşın yarısını teklif etmek yaşı itibariyle ve ikinci konuma düştüğü için. E, bu konuda tabii Icardi'nin görüşü çok önemli. Icardi de İstanbul'da olmaktan, Galatasaray'da olmaktan memnun ve Pino'ya da bunu söyledi. Yani ben Galatasaray'da memnunum. Eğer şartlar konusunda Galatasaray, örnek veriyorum işte bunu farazi olarak söylüyorum, üç milyon euro maaş teklif ediyor. İtalya'dan da bir kulüp üç milyon euro maaş teklif ediyorsa ben Galatasaray'da kalmak istiyorum dedi Pino'ya. Pino da bu konuşmanın üzerine Galatasaray'dan tabii yanıt bekliyor. Sözleşme uzatma görüşmelerini istiyor.
Sen Pino ile konuştun.
Pino ile zaten ara ara Icardi ile alakalı konuşuyoruz. Hani geçtiğimiz yayında da bahsetmiştim zaten. Bazı kulüp isimleri vermiştik. Şimdi Icardi ile alakalı durum bu. Ee, biraz önce Morata dediniz. Como şu an Morata'dan memnun değil. Büyük ihtimalle işi bitecek sezon sonunda. Yani yolculayacaklar ve şu an Icardi'nin e, isteyen kulüpler arasında İtalya'da en önemli kulüplerden birisi Como. Çünkü Fabregas Icardi'nin neler yapabileceğini bildiği için bu seçeneği göz önünde bulunduruyor. Ama burada Galatasaray'ın tutumu çok önemli.